Efendim kanka? Hı hı. Tamam kanka, hazırlanıp hemen geliyorum. Tamam, görüşürüz. Ablamdan makyaj malzemelerini kullanmak için izin isteyeyim. Abla. Abla.
Efendim?
Makyaj malzemelerini kullanabilir miyim?
Hayır. Asla.
Ama dışarıya çıkacağım ya.
Hayır Irmak, görmeyeceğim. Git defol.
Tamam ya. Tamam.
Kapıyı da kapat.
Tamam. Al başlayacak. En iyisi girişim.
Ben küçük bir kızım, zararsız.
Basıyorum, herkes hazır mı? Bastım.
Aa, vallahi mis gibi de oldum. Botoks ki yaptırmış gibi oldum ya. Nasıl güzel insanım ben.
Nereden aldın sen bu akıllı? Nerede?
Ne yapıyorsun ya? Aşkım beni tanımıyor.